Sevgili öğrenciler merhaba. Şimdiki dersimiz ise matematik. Geçen hafta kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son kaldığımız konumuz takvim konusuydu. Önce bir kısa özet geçeceğiz ve ondan sonra da kaldığımız sayfamızdan ilerleyeceğiz çocuklar. İlk başta takvim neye denirdi? Bunu yeniden bir hatırlayalım. Takvim uzun zaman aralıklarını, zaman bölümlerini bize e, anlatmaya yarayan, göstermeye yarayan bir araçtı çocuklar. Takvimlerde günler, aylar, haftalar ve yıllar olarak takvimin bölümleri bulunmaktaydı. Ee, gün bir takvimin en küçük bölümü e, ilk başta anlatmaya yarayan, günü bize belirlemeye yarayan, tarihi ilk başta vermeye yarayan bölümü günlerdi. Günlerle başlıyorduk. Bir gün çocuklar yirmi dört saattir. Bunu da ekleyelim yine. Saatler konusunda değinmiştik. Yine bir söyleyelim. Bir gün yirmi dört saattir çocuklar. Ne demek istiyoruz? Saatin üzerinde kısa bir kol vardı. Akrep diyorduk buna. Bir de uzun kolumuz vardı. Buna da yelkovan diyorduk. Yelkovan ve akrep saatin kollarıydı. Saati bize gösteren kola biz akrep diyorduk. Kısa kola akrep diyorduk. Dakikaları gösteren kola ise yelkovan diyorduk değil mi çocuklar? Peki bir günün yirmi dört saat olduğunu biz nasıl anlıyorduk? Şöyle anlıyoruz çocuklar. Akrep e, herhangi bir sayının ya da rakamın üzerindeyken diğer rakama geçerken bir harekette bulunuyordu. Yelkovan ise akrebin bu bir hareketine karşılık altmış tane hareket yapıp e, diğer saate, akrebin bir sonraki saate geçmesini sağlıyordu değil mi çocuklar? Bir gün içerisinde akrep, yani kısa olan, saatin kısa olan kolu, tam saatleri gösteren kolu iki kere, iki kez aynı sayının, rakamın üzerine gelirdi çocuklar. Mesela bunu örneklendirelim. Diyelim ki e, öğleden sonra bir, öğleden sonra saat bir dedik. E, aklınıza ne geliyor? Saat birde siz neredesiniz, ne yapıyorsunuz? Çocuklar öğleden sonra saat birde siz okuldasınız ve öğleden sonraki ilk dersiniz başlıyor. Akrep birin üzerinde, yelkovan ise tam saat olduğu için on ikinin üzerinde olacaktı saat bir dememiz için. Bir de çocuklar akrep birin üzerine geldi. Saat bir dedik, sonra ikinin üzerine, sonra üçün üzerine saat üç, dördün üzerine saat dört, beşin üzerine saat beş. Böyle ilerleyip on ikinin üzerine geliyordu değil mi çocuklar? Hem yelkovan hem akrep on ikinin üzerindeyken saate biz ne diyorduk? on iki diyorduk. Tamam.
Biri bir kez gösterdi ve devam ediyor. Bir kere daha yelkovan altmış harekette bulunup akrep ise birin üstüne bir kez daha geldi. Bu sefer de ne oluyor? Gece bir oluyor değil mi çocuklar? Ne, bu, böylelikle ne olmuş oluyor? Biri gün içerisinde iki kez göstermiş oluyor. İkiyi de aynı şekilde iki kez gösterir, üçü de iki kez gösterir, dördü de. Her sayıyı, her rakamı akrep gün içerisinde iki kez, iki defa gösterir. Böylelikle saatin üzerindeki rakamları düşünüyoruz. birden on ikiye kadardı. birden on ikiye kadar geldi. Bir on iki tane sayı geldi. Bir de öğleden sonra gece akşam olarak düşündüğünüz zaman mesela öğleden sonra bir, bir de tekrardan akrep yeniden döndü, döndü, geldi, yeniden bire geldi. Gece biri gösterdi. Ne oldu böylelikle? on iki sayısını birden on ikiye kadar sayıları, rakamları iki defa göstermiş oldu. Burada, burada da bir günün yirmi dört saat olduğunu böylelikle anlamış oluyoruz. Devam edelim. Bir hafta yedi gündür. Evet. Haftalık bölüm denildiği zaman da içerisinde yedi günü barındıran kısma, zaman dilimine de hafta diyorduk. Neydi bu haftanın günleri? Haftanın başı pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. yedi tane günü kapsayan zaman bölümüne de hafta diyorduk. Hafta içi günlerimiz pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cumaydı. Hafta sonu günlerimiz ise cumartesi, pazardı. Hafta içi günlerde sizler okula geliyordunuz. Hafta sonu olan günlerde eğer farklı bir etkinliğiniz falan yoksa hafta sonu olan günlerde ise tatil gününüz oluyordu sizin. Evet. Bir ay otuz gündür. Bir ay otuz gündür. Çocuklar ne demiştik? Bizim bir yıl içerisinde on iki tane ayımız var demiştik değil mi? Neydi bu aylar? Birinci ayımızla başlayacak olursak Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. on iki tane ay var. Aralık ayından sonra tekrardan yıl dönümü oluyor. Yeni bir yıla geçiyoruz ve Ocak ayı olan birinci ayımızla yeni yıla başlıyorduk çocuklar. Bu aylar kendi içlerinde e, gün sayılarına sahiplerdi. Biz genellikle bir ayı otuz gün olarak ifade ediyorduk ama e, otuz bir gün olan ve yirmi sekiz günde olan Şubat ayı vardı. Şubat ayı ayrıca dört yılda bir yirmi dokuz gün sürerdi çocuklar. Bunu da hatırladık. Bir yılda on iki tane ay vardır. Evet, bunu da söyledik. Aylarımızı saydık. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Bunlar da bizim aylarımızın ismi. Aynı zamanda bir yıl üç yüz altmış beş gündür de demiştik.
Bunu nasıl anlıyorduk? Ayların kendi içlerindeki gün sayılarını topladığımızda üç yüz altmış beş güne tekabül ediyordu. Yani üç yüz altmış beş güne denk geliyordu. üç yüz altmış beş gün geçerse bir yıl geçmiş olur çocuklar. on iki tane ay geçerse bir yıl geçmiş oluyordu çocuklar. Aynı zamanda bir yılda elli iki tane hafta da vardır. elli iki tane hafta denildiği zaman hafta neydi? yedi günlük zaman bölümleri, zamanın dilimiydi değil mi? yedi gün içerisinde yedi gün kapsayan zaman dilimiydi. Burada da ne anlıyoruz? İçerisinde yedi tane gün olan, yani pazartesiyle başlayıp pazarla biten, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar deyip biten bir haftadan bir yıl içerisinde elli iki tane böyle hafta var çocuklar. Buradan da bunu anlıyorduk. Bu sayfamızı yapmıştık çocuklar. Sayfa yüz on dokuzu yapmıştık. Evet. Geçelim. Arka sayfadan devam edelim. Evet. Aşağıdaki boşlukları uygun sözcüklerle tamamlayalım diyor çocuklar. Hemen başlayalım. Bir hafta nokta nokta gündür. Bir hafta kaç gündür çocuklar? Günlerin isimlerini sayın. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Bir hafta yedi gündü. Evet. İkinci boşluğumuzu tamamlayalım. Haftanın dördüncü günü nokta nokta. Haftanın dördüncü günü. Haftanın ilk gününden başlayarak dördüncü günü bulalım. Birinci günü pazartesi. İkinci günü salı, üç çarşamba, dört perşembe değil mi? O zaman haftanın dördüncü günü nedir? Perşembedir çocuklar. Çocuklar haftanın günleri önünde belirlenmiş bir net tarih olmadığı sürece küçük harfle başlar, küçük harfle yazılır. Tamam mı? Şimdi devam ediyoruz. Cumartesi günü haftanın nokta nokta günüdür. Haftanın ne günüdür cumartesi günü? Kaçıncı günüdür? Hemen sayalım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi. Kaçıncı günü oldu çocuklar? Altıncı günü oldu. Hemen onu da işaretledik, yazdık. Hafta sonu günleri nokta nokta ve nokta nokta günleridir. Ne demiştik? Haftanın günlerini hafta içi ve hafta sonu günleri olarak ayırmıştık değil mi? Hafta içi günler siz okula geliyordunuz. Ailenizde çalışanlar e, iş yerlerine gidiyorlardı. Tabii ki özel durumlar hariç bazı çalışanlar hafta sonu günleri de çalışıyorlar. Biz genel olarak düşüneceğiz. Hafta sonu günleri çocuklar cumartesi ve pazar günleridir.
Evet, cumartesi ve pazar günleridir. Diğer boşluğumuz Nisan ayından sonra nokta nokta ayı gelir. Bir sonraki ay. Çocuklar eğer hemen aklınıza Nisan'dan sonraki ay gelmiyorsa birinci aydan başlayarak sayıp bulabilirsiniz. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Nisan, Nisan'ı söyledim. Nisan'dan sonra Mayıs, değil mi? Mayıs ayı gelir. Bunu da yazdık. Bir diğer boşluğumuza geçiyoruz çocuklar. Yılın ilk ayı. Yılın ilk ayı, senenin başı. Hangi aydır? Birinci ayımız hangi aydı? Ocak ayıydı değil mi? Yılın ilk ayı Ocak ayıdır çocuklar. Devam edelim. Yılın son ayı. Yani on ikinci ayı bize soruyor. on ikinci ay hangisi? Yine en baştan birinci aydan başlayarak sayarak, sayarak bulabilirsiniz. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ve on ikinci ay Aralık. Aralık ayıdır. Evet, devam edelim. Bir yılda nokta nokta ay vardır. Bir yılda kaç tane ay vardı çocuklar? Öğretmenim bir yılda on iki tane ay vardı dediğinizi duyuyorum. on iki ay vardır. Çocuklar rakamları kullanarak yazmış. Eğer yazıyla yazacak olursanız ayrı yazmanız gerekiyor. Bunu da hatırlamanızı istiyorum. Diğer soruya geçtik. Soruları verilen takvime göre yanıtlayalım. Önce ne yapmamız gerekiyor çocuklar? Takvimi bir incelememiz gerekiyor. Bize ne anlatıyor, ne gösteriyor? Ona bir bakmamız gerekiyor. Burada bir Nisan ayına ait tak, takvimin yaprağı var değil mi? Nisan ayı. Nisan'ı yazmış. Hangi ay olduğunu belirtmiş. Yanına da kaçıncı ay olduğunu göstermiş. Çocuklar tek basamaklı, tek bir rakamdan oluşuyorsa eğer o ay, ayın sırası, önüne sıfır yazarız. Yani birinci ayı yazarken sıfır bir, ikinci ayı yazarken sıfır iki, üçüncü ayı yazarken sıfır üç, böyle gider. Dokuzuncu aya kadar sıfır dokuz diye yazarız. Sonra onuncu aya geçtiği zaman önüne sıfır koymanıza gerek yok. Tek basamaklı sayılarda tarihleri yazarken ayların önüne çocuklar sıfırı koyarız. Aynı şekilde tarihi belirtirken gün, ay ve yıl olarak tarih yazılır. Günleri yazarken de önlerine eğer tek basamaklı sayılar ise sıfır yazılır çocuklar. Evet, dördüncü ay Nisan ayı. Şimdi devam edelim.
Altına da bir haftanın günlerini sırasıyla yazmış. Uzun uzun değil de kısaltmış çocuklar. Birinci harflerini ya da bir ve ikinci harflerini kullanarak kısaltmış haftanın günlerini. Hemen bakıyoruz. Nisan ayının birinci günü, büyütelim bakalım büyüyorsa, biraz büyütsek. Evet. Hemen bakın. Nisan ayının dördüncü ay olan Nisan ayının birinci günü hangi günle başlıyor? Pazartesi boş, salı boş, çarşamba gününün altına bir yazmış. Yani Nisan ayının birinci günü çarşamba günüyle başlıyor. Öğretmenim neden öndeki pazartesi ve salı boş diye düşünebilirsiniz. Çocuklar ne demiştik biz? Nisan ayından bir önce hangi ay geliyordu? Sayarak bulun. Ocak, Şubat, Mart, sonra Nisan'dı değil mi? O zaman şöyle düşüneceksiniz. Nisan ayından önce gelen Mart ayı, Mart ayı Salı günü ile bitmiş. Salı günü ile bittiği için, Mart ayı Salı günüyle bittiği için Nisan ayının birinci günü çarşamba günüyle başlar. İlla ki aylar pazartesiyle başlayacak diye bir şart yok. Son günleri, ayların son günleri hangi günle bitiyorsa ondan sonra gelen bir sonraki ay kaldığı yerden devam eder çocuklar. Evet, Nisan ayının birinci günü çarşamba günüymüş. İkinci günü perşembe, üçüncü günü cuma, dördüncü günü cumartesi, beşinci günü pazar, altıncı günü pazartesi, yedinci günü salı. Yani bir hafta yedi gündü, yedi günlük süreç burada çarşambayla başladığı için salı günüyle bitiyor çocuklar. Devam ediyoruz. Şöyle düşüneceksiniz. Günlerin altındaki gün isimlerinin altlarındaki sayılar o aydaki kaçıncı gün hangi gün ismine denk geliyor? Böyle düşünmeniz gerekiyor. Mesela ne anlatmak istiyorum burada? Ee, Nisan ayının altıncı günü pazartesi günü. Aynı şekilde Nisan ayının on üçüncü günü de pazartesi. Nisan ayının yirminci günü de pazartesi. Nisan ayının yirmi yedinci günü de pazartesi.
Nisan ayının yedinci günü salı gününe denk geliyor. Nisan ayının on dördüncü günü de yine salı. Nisan ayının yirmi birinci günü de salı. Nisan ayının yirmi sekizinci günü de salı güne denk geliyor. Günlerin altındaki sayılar kaçıncı gün olduklarını ve hangi güne denk geldiklerini gösterir çocuklar. Şimdi sorularımıza başlayalım. Takvimde ayın birinci günü hangi gündür? Buradaki nasıl okuyorduk, noktayı nasıl okuyorduk? Sıra bildiriyordu değil mi? Birinci diye okuyorduk. Evet. Birinci gününe bakalım, hemen takvimimizi inceleyelim. Bir nerede? Gördünüz, bir burada. Hangi günün altında? Çarşamba gününün altında. O zaman Nisan ayının birinci günü çocuklar çarşambadır. Yazdık. Diğer sorumuza geçiyoruz. Takvime göre. Takvimi incelememiz gerekiyor. yirmi üç Nisan hangi gündür? Hemen bakalım. Çocuklar ne demiştik biz? Ayları tek başına yazarken küçük harfle başlayarak yazarız demiştik. Ama orada bir kuralımız vardı. Önünde belirlenmiş bir tarih varsa, ayrıyeten peşine de bir gün ismi ekliyorsa o zaman ayın ve günün ismi de tam bir tarih belirttiği için o günden bir tane olduğu için özel ad durumuna geçiyor ve ayın ve günün ismi de büyük harfle başlayıp yazılıyordu. Şimdi takvime göre yirmi üç Nisan hangi gündür diyor. Bakalım yirmi üçü bulalım öncelikle. Baktık, yirmi üçü bulduk. yirmi üçün üzerindeki günümüzün ismine bakalım. Kısaltma yapmıştı. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe gününün altında Nisan ayının yirmi üçüncü günü. Hemen bakalım. Perşembe günüdür. Buradaki P'yi neden büyük yazdık? Çünkü cümlenin başıdır. Devam edebilirdik. Perşembe günüdür deyip noktamızı koyabilirdik. Sadece perşembe yazmış burada. Devam ediyoruz. Ayın yedinci günü hangi gündür? Yedinci gün. Hemen günlerin altına bakalım. yedi sayısını, yedi rakamını bulalım. Bakalım yedi nerede? yedi burada. Üzerindeki belirtilen gün adı nedir? Pazartesi, salı değil mi? O zaman ayın yedinci günü, Nisan ayının yedinci günü çocuklar salı gününe denk gelir. Evet çocuklar, devam edelim. Bu sayfamız burada bitiyor. Sayfayı çevirelim. Evet.
Büyüyor mu? Evet. Aşağıdaki soruların cevaplarını altlarına yazalım diyor çocuklar. Hemen soruların altlarına yazalım cevaplarımızı. Yelkovan on ikinin üzerindeyken akrep dördü gösterirse saat kaç olur diyor. Çocuklar saat konusuna dönüş yapmış. Takvimler, zamanlar, zaman ölçü birimleri birbirleriyle, birbirleriyle iç içedir çocuklar. E, saatte bir e, zaman ölçme aracıydı değil mi? Hemen bakıyoruz. Yelkovan on ikinin üzerindeyken akrep dördü gösterirse saat kaç olur? Akrep dördün üzerinde. Yelkovan ise on ikinin üzerinde. O zaman bu bir neydi? Tam saatte. Tam saatlerde sadece ne diyorduk biz? Akrebin gösterdiği, kısa kolun gösterdiği sayıyı söyleyerek saat budur diyorduk. O zaman akrep dördün üzerinde, yelkovan on ikinin üzerinde ise saat dörttür çocuklar. Yazmış altına. Diğer sorumuz. Yelkovan on ikinin üzerindeyken akrep de on ikiyi gösterirse saat kaç olur diyor çocuklar. Evet, hem yelkovan, dakikayı gösteren yelkovan, hem de akrep on ikinin üzerinde. Akrep, ilk önce akrebi düşün. Akrep nerede? on ikinin üzerinde. Yelkovan tam saatlerde nerede bulunmak zorundaydı? Her zaman on ikinin üzerinde bulunmak zorundaydı. Bu bir tam saatti değil mi? O zaman ne diyeceğiz? Her ikisi de on ikinin üzerindeyse saat on ikidir diyeceğiz değil mi çocuklar? Evet. Diğer soruya geçtik. Saat üçte dışarıya çıktım. dörtte eve geri geldim. üçte dışarı çıkıyor, dörtte eve geliyor. Kaç saat dışarıda kaldım? Çocuklar, akrep ilk başta nerede? üçün üzerinde. Yelkovan nerede çocuklar? Tam saatlerde. Yelkovan her zaman on ikinin üzerinde olurdu değil mi? Akrep bir harekette bulunuyor. üçten dörde gidiyor. Yelkovan ise akrebin bir hareketine karşılık dönüp dolaşıp altmış kez hareket edip yine on ikinin üzerine geliyor. O zaman kaç saat geçmiş oldu üçten dörde kadar? üçün peşine kaç tane sayıyorsun dört olması için? Bir tane sayıyorsun değil mi? O zaman bir saat geçmiş olur. Bir saat dışarıda kalmış olur. Altıncı sorumuza geçelim çocuklar.
Görsellerde verilen durumları inceleyelim. Daha uzun sürede bitecek olanı işaretleyelim. Daha uzun sürede bitecek olanı. Bazı şeyler çok erken yapılıp biter. Bazı şeyler ona göre daha uzun sürer, değil mi? Şimdi bakalım bir görsellerimizi inceleyelim. Bir kız çocuğu sürahiden, şişeden bardağa su dolduruyor. İkinci görselimizde ise çocuk ne yapıyor? Yemek yiyor. Değil mi? Yemek yiyor ikinci görselimizde. Üçüncü görselimizde ise bulaşık yıkayan bir kız çocuğu var. Bu üç görseli birbiriyle kıyasladığımız zaman hangisi daha uzun sürede işi biter? Hangisinin daha uzun sürede işi biter? Bunu bir düşünün. Bence bulaşık yıkayan çocuğun işi daha uzun sürer gibi düşünüyorum. Bakalım, evet, bulaşık yıkayan çocuğun işi daha uzun sürede biter. Daha uzun bir zaman alır. Evet. Cümlelerdeki boşluklara verilen kelimelerden uygun olanları yazalım diyor çocuklar. Hemen bakıyoruz birinci cümlemize. Yukarıda yazmamız gereken sözcükleri yani kelimeleri vermiş. Akrep, dakikayı, yelkovan, saati. Birinci boşluğumuz, birinci cümlemiz. Saatin üzerindeki kısa kola nokta nokta denir. Saatin üzerindeki kısa kola ne diyorduk biz çocuklar? Saatleri gösteriyordu bu. Kısa kol saatleri göstermek göreviyle e, yapılmıştı. Biz buna akrep diyorduk değil mi? Akrep. Saatin üzerindeki uzun kola dakikaları göstermekle görevli olan diğer kola ne diyorduk? Akrebe göre daha hareketli, daha hızlı olan kola ne diyorduk? Daha hızlı hareket eden kola ne diyorduk? Yelkovan diyorduk değil mi çocuklar? Diğer kolun ismi ise yelkovan. Diğer cümlemizdeki boşluğa geçiyoruz. Akrep nokta nokta gösterir. Akrep neyi gösteriyordu çocuklar? Akrep her zaman saati gösteriyordu. Yelkovan ise dakikaları gösteriyordu. Akrebin gösterdiği rakam ya da sayı gün içerisinde bize saati gösterirdi. Saati hatırlatır, belirtirdi değil mi? O zaman hemen yazalım. Akrep saati gösterir. Diğer cümlemizdeki boşluğumuza geçelim.
Yelkovan nokta nokta gösterir. Evet, yelkovan uzun, akrebe göre daha hızlı olan diğer koldu çocuklar ve yelkovan her zaman dakikaları gösterirdi. Neyi gösteriyordu? Yelkovan dakikayı gösteriyordu. Çocuklar saat konusunda tam saatlerde akrep gösterdiği sayı üzerindeyken yelkovan her zaman on ikinin üzerinde olmak zorundaydı. Akrebin gösterdiği kol bize saati söyler, belirtirdi. Yer, buçuklu saatlerde ise yelkovan her zaman altının üzerinde olur. Akrep ise iki sayının arasında kalırdı. Nasıl okuyorduk bunu biz? Akrebin gösterdiği iki sayının arasında kalır dedik akrebe. Akrebin iki sayı arasında kaldığı sayılardan küçük olanı söyler. Mesela üç ile dört arasında akrep, yelkovan da altının üzerinde. Küçük olan sayı hangisi? üç mü dört mü? üç öğretmenim. üçü söyleyip altıyı da e, yelkovanı da altı üzerinde gördükten sonra ne diyorduk? Saat üç buçuktur öğretmenim diyorduk değil mi? Buçuklu saatleri de böyle okuyorduk. Bir tane daha örnek verelim. Diyelim ki akrebimiz altı ile yedi arasında, yelkovan ise altının üzerinde. Yine bu bir buçuklu saatti. Tam saat değil, buçuklu saatti. Hemen akrebin e, kalan sayılar arasında küçük olanı söylüyoruz. Kaçla kaç arasında demiştik? E, dört ile beş arasında mesela. Küçük olan hangisi? dört. dördü söyledikten sonra yelkovana bakıyoruz, altının üzerinde. Ne diyoruz? Saat dört buçuktur öğretmenim diyorduk değil mi? Buçuklu saatleri de böyle okuyorduk. Çocuklar bugünlük takvim konusunda e, sayfa yüz yirmiye yüz yirmi bire kadar geldik. Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz takvim kursuna. Aynı zamanda soru çözümlerimiz olacak. Yarın yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.